Aşk, sevgi, sevmek gibi hisler insanı insan yapan en temiz duygulardır. Zira kaynağı ilahidir, Rabbanidir, o yüzden de kutsidir. Dolayısıyla her türlü saygıyı hak eder. Tabii önce bu hissi yaşayanların bu saygıyı vermesi gerekiyor. Hem birbirlerine hem de kalplerindeki bu nurani duyguya. Yalanlarla, yanlışlarla, sahte şovlarla kirletilmemelidir. Çünkü bu duygunun tek yaşam enerjisi, yaşam kaynağı dürüstlüktür, samimiyettir, güvendir. Aslında bütün insani ilişkilerde, hatta hayvanlarda bile geçerlidir. En temel kıstastır bunlar. Zira dürüstlüğüne ve samimiyetine güvenmediğin hiç kimseyle hiçbir ilişki kurmazsın, kurmak istemezsin. Sahtekar bir yalancıya güvenemezsin. Hele ki onunla bir hayat arkadaşlığı mümkün değil yapmazsın. O yüzden de birbirinize karşı dürüst olun.